Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde bulunan Alevi Kültür Dernekleri Şanlıurfa Şubesi Konferans Salonu'nda Türkiye İşçi Partisi, Emek Partisi ve Alevi Kültür Dernekleri Şanlıurfa Şubesi ile İşçi Sendikaları tarafından 1 Mayıs dolayısıyla bir etkinlik düzenlendi.
Yangından ölen işçileri sanki
Saygı duruşuyla başlayan etkinlik konuşmaların ardından yapılan konserle son buldu.
Bu 1 Mayıs tarihi bir 1 Mayıs'tır. Bu 1 Mayıs düzen çarklarının tökezlediği bir 1 Mayıs'tır. Bu 1 Mayıs, tekraren söylüyorum, düzenin çarklarının tökezlediği bir 1 Mayıs'tır. Emeğin, alın terinin bu kadar karşılıksız bırakıldığı bu 1 Mayıs hayati bir 1 Mayıs'tır. Bu 1 Mayıs pandemi denilen süreçte emekten çalınarak sermayenin zenginleştiği 1 Mayıs'tır. Hepinizin 1 Mayıs'ı kutlu olsun.
Böylesine anlamlı bir günde sizlerle bir arada olmak bizler için onur ve gurur verici. İşçinin, emekçinin bu kadar sömürüldüğü bir dönemde 1 Mayıs her zamankinden çok daha anlamlı geliyor bizlere. Dileriz ki işçinin, emekçinin sömürülmediği, haklarının gasp edilmediği 1 Mayıs'ları hep birlikte görürüz. Kutlu olsun 1 Mayıs, emek ve dayanışma ile.
1 Mayıs aslında işçilerin, yoksulların çok önemli bir günü. Yıllar önce verilen mücadelenin gözyaşıyla kazanılan bugünün işçiler açısından bir kazanım olduğu, o kazanımı da bugün bayram havasında kutlaması gerektiğini düşündüğümüzden dolayı bugün ancak salonda yapabildik.
Tüm Türkiye'nin ve tüm dünyanın 1 Mayıs İşçi Bayramı kutlu olsun. Umarım işçiler daha sonraki yıllarda şu andan itibaren tüm güçleriyle birlikte bir araya gelerek daha büyük, daha kapsamlı bir refah seviyesine ulaşırlar. Temennimiz odur. Çalışmalarımız bu yöndedir. Herkesin tekrardan 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyoruz.
Dünya İşçi Hareketi açısından önemli bir gün 1 Mayıs. Biz de Urfa'da en azından geldik burada. Arkadaşların düzenlediği etkinliğe katıldık. Güzel de bir etkinlikti. Ellerine, emeklerine sağlık.